Abdurrahman Dilipak, Tapınakçılar nasıl ortaya çıktı? Bugünün gündemi aslında çok farklı. Koalisyon ve terör başı çekiyor ama herkes bu konuyu yazıyor. Bana kalırsa toplum bu konuyu tartışmaktan yorgun düştü. Ben farklı bir konuyu yazacağım. Hem de 3 gün arkası arkasına. Bu arada benim Twitter adresim de saldırıya uğradı. Twitter hesabım hacklendi. 500 bin takipçim silindi. Twitter 10-15 bin takipçisi olan hesapları bile register ederek koruma altına alırken benim hesabımı görmezden geldi. Yeniden izlemek isteyenler yine @adilipak hesabından yeniden kayıt yapmaları gerekiyor. Bugün bu derin devletin ana dayanaklarından biri olan şu tapınakçılara bakalım isterseniz. Kim bunlar? Nereden gelip nereye gidiyorlar? Tapınakçıların işin başında muvahhid, mabedin koruyucusu Hazreti Davud ve Süleyman Aleyhisselam'ın sahabelerinden oluştuğunu biliyor muydunuz? Hazreti Yusuf Mısır'a vardığında aslında orada matematik, geometri, astronomi ve tıp önemli ölçüde gelişmişti. Hazreti Yusuf iyi bir rüya yorumcusuydu. Zaten daha çocukken müjdelenmiş ve kuyudan itibaren Cebrail'le birlikte bir yolculuğa çıkmıştı. Hazreti Yusuf'un M.Ö. 1300'lü yıllarda Tutankamun döneminde yaşadığı hesaplanır. Hazreti Musa Hazreti Yusuf'tan birkaç nesil sonradır. Hazreti Musa İmran'ın oğludur. Onun babası Yahser, onun da babası Kahes'tir. Levi kabilesindendir. Yani Yakup Aleyhisselam'ın ikinci eşi Lea'dan olan Hazreti Musa'nın annesi Yocevet'tir. Kız kardeşi Meryem, erkek kardeşinin adı ise Harun'dur. Hazreti Musa'nın fırtınalı bir hayatı var. Bir kavgaya karışır, Urfa'ya gider, Şuayb Aleyhisselam'ın kızıyla evlenir, Mısır'a döner, Mısırlı sihirbazlara meydan okur, Asa-yı Musa, Yedi Beyza, denizin geçilmesi ve diğer mucizeler ve ardından Kudüs'e yolculuk. Hazreti Yusuf'un torunu Rahme, Rahmet ya da Rahime, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hanımıdır. Hazreti İbrahim'in iki eşi vardı. Hazreti Sare ve Hazreti Hacer. Hazreti Hacer, Hazreti İsmail'in annesi. Hazreti Sare annemiz ise Hazreti İshak'ın annesi. Hazreti İshak'ın iki oğlu vardı. El-İs ve Hazreti Yakup. Hazreti Yakup soyu 1000 yıl peygamber olacak bir peygamber ailesidir. İs ise kral ailesidir. Her ikisinin mizacı uyuşmadığı için Hazreti İshak çocukları arasında niza olmasın diye Hazreti Yakup'u dayısı Leban'ın yurduna gönderdi. Bir rivayete göre Hazreti Yakup dayısının iki kızı Leyya ve Rahel'le evlendi. Leyya'dan 7 çocuğu oldu. Rahel kendi cariyesi Belha'yı Yakup Aleyhisselam'la nikahladı. Belha'dan Yakup Aleyhisselam'ın 3 çocuğu oldu. Bunun üzerine Leyva, cariyesi Zelfe'yi de Yakup Aleyhisselam'la nikahladı. Yakup Aleyhisselam'ın ondan da 3 çocuğu oldu. Daha sonra Rahel'in Yusuf ve Bünyamin isimli 2 çocuğu dünyaya geldi. Burada duralım. Kendisine Zebur'un gönderildiği Davut Aleyhisselam dönemi milattan önce binli yıllar olmalı. Davut Aleyhisselam döneminde birçok mucizeler gerçekleşti. Kılıcıyla ünlüydü. Hazreti Süleyman milattan önce 900'lü yıllarda yaşamış olmalı. Gazze'de doğdu ve Kudüs'teki mabedi insan, cin ve bukağılı şeytanlarla inşa etti. İbranice Şiomo veya Şelomo, Latince Salomone denir. Hazreti Davud'la Betşeba'nın oğlu Süleyman Aleyhisselam İsrail Krallığı'nın 3. kralı oldu. Kuş dilini bilirdi. Bütün zamanların en zengin kişisiydi. Hazreti Süleyman Risaletinin 4. yılında takriben milattan önce 964'te mabedin inşasına başladı.
Tevrat'ta göre tapınağın yapımına İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışının 480. yılında başlamıştır. Hazreti Süleyman babası Hazreti Davud'un sarayını da inşa eden dostu Sur Kralı Hiram'dan mabedin inşasında çok yönlü destek aldı. Mabedin inşasında Hiram Usta fiilen çalıştı. Milattan önce 957 yılında tapınağın inşası tamamlandı ancak çevre düzenlemesi 30 yıl kadar daha sürdü. Süleyman Mabedi Kudüs'teki Harem-i Şerif'in bulunduğu dağ sırtının orta bölümünde yer alan, aynı zamanda İsra'nın gerçekleştiği makam olarak da bilinen Kubbetüs Sahra'nın olduğu yere inşa edildiğini söyleyenler çoğunluktadır. Ahit sandığı Süleyman Mabedi'nde Kutsallar Kutsalı olarak adlandırılan iç bölümde minberin üst kısmında muhafaza edilmiştir. Hazreti Süleyman'ın yaptığı mabet birinci mabet olarak nitelendirilmektedir. Hazreti Süleyman'ın vefatı sonrası krallık ikiye bölününce mabet güneydeki Yahuda krallığı sınırları içerisinde kalmış ve yıkıma uğramıştı. Hazreti Süleyman'ın oğlu Yahuda kralı Revaham'ın zamanında Mısır kralı 1. Şeşonk'un Kudüs'e yönelik saldırısında Süleyman Mabedi'nin bütün hazineleri yağmalandı ve metruk hale geldi. Kral Yotam, Hizika ve Yoşiya dönemlerinde mabede bir takım tadilat, bakım ve dinsel temizlik yaptırıldı. Babil Krallığı'na bağlı olan Yahuda devletinin isyan etmesi üzerine Kudüs'ün M.Ö. 597 yılında Buhtun Nasır, Nabukadnezar tarafından ele geçirilerek yeniden yağmalandı. İlk işgalde çok fazla zarar görmeyen tapınak, Kudüs halkının yeniden isyan etmesi üzerine M.Ö. 586 yılında Kudüs'ü yeniden zapt eden Babil Kralı II. Nabukadnezar tarafından tamamen yıkıldı. Mabetteki ahit sandığı kayboldu ve bir daha bulunamadı. İkinci Nabukadnezar'ın tapınaklar, yollar, sulama kanallarının yanı sıra eşinin hatırına Babil'in asma bahçelerini inşa ettirdiği söylenir. Milattan önce 630-561 arasında hüküm süren yeni kral, Yeni Babil İmparatorluğu'nun sınırlarını Suriye'den Mısır'a dek genişletmiştir. Milattan önce 605 Kudüs'ü ele geçirerek milattan önce 587'de Yahudileri esir alarak onları Babil'e sürmüştür. Sürgünün 70 yıl kadar sürdüğü tahmin ediliyor. Sürgün milattan önce 538'de Babil'in Persler tarafından fethiyle sona ermiştir. Pers kralı Büyük Kiros Yahudilerin Filistin'e dönmelerine izin verdi. Gitmeyenler bugünkü Bağdat ve Basra çevresinde ilk Yahudi diasporasını oluşturdu. Tapınağı ve emanet sandığını korumakla görevli tapınağın koruyucu şövalyeleri Hazreti Süleyman'ın vefatından sonra hem tapınağın mimari yapısıyla ilgili sırları korumak ve hem de güvenliğini sağlamak cinlerle yaptıkları işbirliğine ilişkin bilgilerin avamın eline geçerek kötü maksatlarla kullanılmasını önlemek için bir lonca oluşturdular ve bir yeminle birbirlerine bağlandılar. İçlerinden biri öldüğünde ya da yeni bir kişiyi aralarına aldıklarında ona bu sırları öğretmeden önce yemin ettireceklerdi. Bu yapı Babil sürgününe kadar bir şekilde korundu. Devamı yarına. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.